NATO hocam e, Libya'da yedi yüz on sekiz sivil öldürmüş. Bu ölümler devam ediyordur sizin.
yedi yüz on sekiz dolar, yedi yüz on sekiz bin dolar. Türk İslam Birliği olmadığı müddetçe bu devam eder.
İnşallah.
Türk İslam Birliği olursa bu Kürt sorunu denen olay komik hale gelir. Öyle bir konu olmaz. Bizim canlarımız, Kürt kardeşlerimiz istediği gibi Suriye'ye de gider, Ürdün'e de gider, Azerbaycan'a da gider, gelir İzmir'de denize de girer. Ne istiyorsa yapar.
Evet.
Ama o bölgeyi komünistleştirme faaliyetine müsaade edemeyiz. Yani Darwinist, materyalist kafanın e, kokuşmuş Stalinist düzenini orada oluşturtmayız.
İnşallah.
Bu kafadan vazgeçecekler İnşallah.
İnşallah hocam.